Kömür karası sadece üstünü boyadı. Yüreği bembeyazdı. Ölüm kapanından çıktı. Ciğerlerine kadar is içindeydi. Elbiseleri, sarı çizmeleri katrana bulaşmıştı ve güçlükle yürüyordu. Ambulansın sedyesine uzandığında öyle bir şey söyledi ki naifliğin bu kadarı olur mu dedirtti.
Hadi bakayım. Kendine iyi bak, tamam mı? Hayır çıkarma ya. Olsun, bir şey olmaz. Biraz
Çek yukarı kendini. Çek yukarı, çek abi, çek, çek, çek.
Sedye kirlenmesin diye böyle dedi. Yürekler bir kez daha ağladı. Manisa Soma'da meydana gelen maden faciasında yaralı olarak kurtuldu. Sağlık ekipleri hemen müdahale etti. Yürüyebiliyordu ancak karbon monoksit zehirlenmesine karşı hemen hastaneye kaldırılacaktı. Yürüdü, ambulansa bindi. Çizmeleri katrana bulanmıştı. Sedyenin üzerindeki örtü ise bembeyazdı. Az önce ölümden dönen o işçi tüm inceliğiyle öyle bir şey söyledi ki duyanların yüreği burkuldu.
Hadi bakayım. Kendine iyi bak, tamam mı? Hayır çıkarma ya. Olsun, bir şey olmaz. Biraz
Çek yukarı kendini. Çek yukarı, çek abi, çek, çek, çek.
Çizmeleri belki kirliydi ama yüreği tertemizdi. O tertemiz yürek kimseye sıkıntı vermek istemiyordu. Anadolu'nun tüm saflığıyla çizmelerimi çıkarayım mı diye sordu. Sağlık ekipleri hayır dedi. Çıkarma.
Hadi bakayım. Kendine iyi bak, tamam mı?
Hayır çıkarma ya. Olsun, bir şey olmaz. Biraz
Çek yukarı kendini. Çek yukarı, çek abi, çek, çek, çek.
O yine de tedirgin ayaklarını sedyeden kenara saldı. Sağlık görevlisi yine söyledi. Hiç çekinme, koy dedi ayaklarını sedyeye. Kaldırdı, kendi koydu. O anlar bugünden sonra hiç unutulmayacak bir görüntü olarak hafızalara kazındı.
Hadi bakayım. Kendine iyi bak, tamam mı?
Hayır çıkarma ya.